Zafer hocamızı izleyelim. Şöyle bir motorcu kazaları bir bilgilenelim bakalım neler varmış görelim.
iCrypex, Zafer Akçay'la güvenli sürüşü sunar.
Selam, ben Zafer Akçay.
Saygılar hocam, merhabalar.
Hoş geldiniz. İki videomuzla Marmaris'teyiz önce. Haftaya ben de orada olacağım inşallah. Çok severim çünkü. Şimdi arkadaşımız sürüyor. Nereye doğru gidiyor? Böyle sol bir viraj var. Ona doğru dönerken sağa çekiliyor.
Abo!
Ve sağdan araba
Allah korumuş yalnız ha.
sol bir viraj var. Ona doğru dönerken sağa çekiliyor. Ve sağdan araba ona çarpıyor. Ya niye oldu? Virajımı alamadı, sağa niye çekildi falan, bunları anlamaya çalışırken olay kaçtı. Başa alalım. Bakın ilk karede belli. Aslında o gri araç
Araba onun sağından geçmek için öyle sağ alıyor ha.
yol istiyor Marmaris Otovlog'dan.
Evet.
O biraz geç kalıyor yol vermekte ve sinyal veriyor mu? O da sinyal de vermiyor galiba. Sağa çekilirken gidiyor.
Sağda gözüküyor harbiden ha.
Bakın şimdi sağınızdan geliyor o araç. Yani aynı kontrol yapmadan sağa çekilemeyiz ki. Tamam, o araç sağdan makas atıyor, hatalı şu bu ama e, zararlı olan sensin. O yüzden dikkat edeceksin. Tamam,
Yine Allah korumuş, ucuz yırtmış ya. Yanlış mıyım yani? Çok daha tehlikeli şeyler olabilirdi.
yol vereceksin.
Bir saniye önce çıksa mesela.
Yak sağ sinyalini, geç sağ tarafa paşalar gibi. O zaman o da anlar ki ha motorcu sağa çekiliyor der. Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun valla.
Yine Marmaris'teyiz Oğuzhan'la. Sağ viraj giriyor Oğuzhan. Karşıdan da arabalar geliyor ama işte işte buyurun.
Aman abi, aman abi, aman abi, aman abi. Yine yavaş, yine, yine, yine yavaş. İyi yayınlar, eyvallah, iyi seyirler.
Aldık başa. Bak şimdi. Sağ viraj, arabalar var. Limit yaklaşıyor ama Oğuzhan gaz kesmiyor. Süratini ayarlamıyor. Ondan sonra dışarı çıkacağını anlayınca ön fren geliyor ve nasıl dikleştirdiğini görün motoru.
Ha.
Ön frenin nasıl dikleştirdiğini görün ve sonra kazaya bakın.
Geçen bir izlemiştik bu frenlerin virajlarda ne tepki verdiğini, hatırlıyor musunuz?
Arkadaşlar bu virajda ön fren sıkılır falan filan ben yapıyorum falan diyenlere lütfen inanmayın. Bir video daha var. Yine ön frenle ilgili göstereceğim onu da. Oğuzhan'cığım çok geçmiş olsun.
Yine ucuz atlatılmış bu arada, geçmiş olsun.
Sana bir şey olmaması sevindirici. Ve Ferit'le sürüyoruz. Afyon burası. Bak arabanın dönüşüne bak. Gördün mü nasıl döndüğünü?
Yuh amına koyayım ya. Pardon, Zafer Hoca'nın videoda küfür etmiyorduk da yuh la. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Döner mi?
<laughs>
Gördün mü nasıl
Adamın direkt yüzüne la yapıştırdı. Haklı.
döndüğünü?
Döner mi? Ya normalde dönmemesi lazım. Burası dönüş için uygun bir yer değil. Bak beyaz ticaretin arkasında araba. Yani Ferit'i saklıyor o beyaz ticari. Ama Ferit de gördüğü an fren yapabilir yani o arabanın, çünkü yönü belli. Ne olacak ki? Yönü belli yani o dönüşü yapacak ya da buraya yanaşacak. Çok geç frenleme, ondan sonra kaza. Tabii ki araba suçlu. Ferit'in hiçbir suçu yok ama bu kazaya karışmayabilirdi.
Abi ya. Dikkatli olmak lazım ama. Afyon'da yaşadığım için ben de böyle bir kazaya denk geldim. Ne alaka Afyon'la lan?
Daha önce fren yapsaydı eğer. Ve sürelim Enes Can'la bu kez yine bir cadde gibi, sokak gibi, geniş bir sokak gibi bir yer. Geliş gidiş bir yol, arabalar bekliyor. Enes Can sürüyor ve buyurun.
Abi. Abi adam hala durmuyor la.
Döner mi? Bu da döner. Bakın dönüyorlar.
Hiç de görmüyorlar, farkındasınız değil mi?
Vay efendim oradan dönüş yapılır mı? Yapılmaz. Ama bak yapıyorlar. Sen dikkat et. Senin sağlığın önemli. Yoksa haklıymışsın falan. Geç bunları, bak sinyal veriyor. Bekle. Bu adam burada bir şey yapacak yani. Seni zaten görmüyor.
Burada herhalde yapacağın şuradan frene asılıp sağa doğru gitmek yani. Başka yapılabilecek bir şey yok. Motorcu da bu arada şu hızla bence burayı durması lazım ya.
Ve geç
Ya en kötü şuraya gidecek çok hızlıysa da bence şu an frene asılsa durur ya. Yanlış mıyım? Hani motor süren bir adam değilim ama az çok yani durulabilir bir mesafe bence ya.
fren. Ve tam kapasiteli bir fren değil bu inanın. Yani o fren olsa e, Enes Can burada durabilirdi.
Bence de ya.
Arkadaşlar boş alanda progresif frenlemeye çalışın.
Rahat durur ya.
Giderek artan oranda. Yani eliniz bu hale gelmesin.
Aa, eli çatlamış mı? Eli çatlamış demek değil mi bu? Kırık değil. Şöyle bir çatlak çatlak çatlak. Ne anlama geliyor lan? <laughs> Osman'ın beşinci ay, Elif altıncı ay hoş geldin. Bu ne anlama geliyor? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Ne bu? Elin avucumuzun içinde yazan Allah gibi. Şurada hani A onlara benziyor. Şurada şeyler var ya bak. Sanki onları mı işaretlemişler? Dikiş izi mi? Malima sen doktor değil misin oğlum? Söylesene. Ne anlama geliyor bu? Ne anlama geliyor? Çivi falan mı var elinde? <laughs> Yok nasıl çivi oğlum, böyle çivi mi olur? Adamı çarmıha falan germeleri lazım böyle olması için.
Bakar mısın?
Bu başka bir şey ya. Bence tutturma abi, bu bir şeyle tutturulmuş.
Çok acı.
Kırıkları tutturmak için evet, metal gibi bir şey. Çok geçmiş olsun ya.
Abdullahlar bizim burada sürüyor. <laughs> Yeniköy'den Şile'ye doğru. Çok sevdiğim bir yol. Çok teknik.
Ne güzel bir yol bu arada ya.
Çok güzel bir yoldur. Çok güzel bir sol viraj. Arkası sert bir sağ viraj falan. Abdullah önde sürüyor. Öndeki sürücüye bakın şimdi.
İstemeden abone oldu.
Güzelmiş, nick güzelmiş.
Yattı ve pat.
Aman.
Yani şu kadarcık kaldı düşmesine. Düşse karşıya bariyerlere. Şimdi bakın sert bir viraj orası. Ee, ancak başka bir şeyler olmalı değil mi? Bir tutuş kaybı yaşadı Abdullah. Neden olabilir? Yerdeki bir şeyden olabilir.
Yol çok kat, çok mu sert acaba?
Stabilite bozukluğundan olabilir. Şimdi yerde bir şey pek gözükmüyor. O zaman ne olabilir? Stabilite bozukluğu olabilir. Yani şimdi Abdullah'ın kendi kamerası bu da. Bakın altmışla giriyor viraja.
altmış.
Yatırmaya başladığı an altmış, düşmeden hemen önce elli dört. Yani yatırdıktan sonra yavaşlama geliyor. İşte bu iyi bir şey değildir. Hızınızı sabit korumanız gerekir.
Aa.
Yoksa en ufak bir tutuş bozukluğunda stabil olmayan motorun tutuşu kaybetmesi kadar normal bir şey yok.
Belgin Doruk abone olmuş, hoş geldin. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Devam edelim Enes'le. Eller cıbıl Enes'ciğim. Orada bir otobüs duruyor.
Araba, adam geliyor, adam geliyor, adam geliyor.
Sonra bir yaya.
Baba dur abi, dur abi, dur.
Enes korna. Adam panik.
Aa, baba görüyorsun ya, görüyorsun ya. Adam istediği kadar hatalı olsun, ben dakikasında dururum. Adam çıktı geliyor baba.
Duruyor.
Ya korna morna salla baba, bas sen frene bas.
Sonra bir yaya. Enes korna.
Geliyor geliyor, adam geliyor.
Adam panik ve kaza. Neyse ki çok büyük bir şey değil ama arkadaşlar Enes başta olmak üzere hepinize söylüyorum. Bir otobüs görüyorsanız, özellikle durakta durmuş bir otobüs, hemen etrafa bakın. Yaya var mı? Otobüse doğru koşan
Önünden çıkıyor bak, önünden çok çıkıyor baba, bak dikkat edin. Şu görmediğin o kör noktası var ya, oradan insan çıkabiliyor. Çünkü sen önden ineni ve şuraya dolanan kişiyi görme şansın yok. Yok yani.
ya da otobüsten inip dışarı doğru koşan. Bak burada korna çaldığında elli üç kilometre bölü saatle gidiyorsun Enes. Fren yapsan orada, korna yerine fren yapsan bu beyefendiye de yol verirsin. Dalgındır, şudur budur.
Tabii ya, insanlık hali.
Yani hata herkes yapar. Önemli olan ikinize de bir şey olmasın. Yoksa sonradan üzülmek gerçekten çok kolay. Tarayın otobüsleri.
Ayık olacaksın abi, ayık. Abi adam hatalı değil, yol boş geçmek istemiş. Motorcu duru diyor. Yok, adam dalgın, ben sana söyleyeyim. Burada hatalı hatasına bakmaya bile gerek yok. Adam dalgın, yola çıkmış ve yürüyor. Tamam mı? İlk başta normalde yayanın etrafını kontrol etmesi gerekir ama sonuç olarak herkesin dalgınlığı, osu busu olabilir. Adam dalmış çıkmış. Ondan sonra ilerlerken fark edememiş. Motorcu da gazı kesip yavaşlamak yerine kornaya basıp normal gitmeye çalıştığı için adam da aniden o tepki gelince bir refleksman değişik bir tepki vermiş. Kaçma tepkisi. Dün bir arabadan sol şeritte kornayla yol istedim. Tam geçerken önüme kırdı. Ne diyorsun lan sen?
İbrahim arkadaşları sürüyor. Sağdaki arkadaşı değil herhalde. O bir havalı havalı bir uzaklaşıyor.
O artistik yaptı motorculara.
İbrahim öndeki motoru sürüyor.
O da mı deneyecek?
Arkadaşı da onu takip ediyor. Bir de artçısı var İbrahim'in. Bak İbo sakin git tamam mı diyor.
Laybo çok kötü düşen bak.
<laughs> İbo mimli misin sen? Niye öyle diyor sana?
Şimdi İbo buraya kadar sakinliğini koruyacak. Bak şimdi ondan sonra İbo burada pav gazladı. Hemen sağlardan gidelim. Hiçbir şey olmayacakmış gibi. Değil mi? Herkes her şeyi yolunda yapacakmış gibi gidiyor İbrahim. Ya herkes her şeyi yapabilir diye sürsenize şu motoru. Bak ileriye bak bak. Bak ticari sağ geldi, dokunmadı bile İbrahim'e.
Aman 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 aman.
Yerler ıslak. Yanlış frenleme geldi, dokunabilir diye sürsenize şu motoru. Bak ileriye bak bak. Bak
Aman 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 çok tehlikeli lan yolun yol jilet gibi yalnız ha. Yolu gördünüz mü? Bildiğin jilet.
ticari sağ geldi, dokunmadı bile İbrahim'e. Yerler ıslak. Yanlış frenleme ve kaza. Ya bakalım mı? Bak şimdi. Burada gazlıyor işte. Ve bak oradan skuter gibi bu kadar kalabalık bir ortamda böyle gitmenin alemi var mı? Biraz daha dikkatli, biraz daha yavaş. Şimdi araba sağa gelmeye çalışıyor. Çünkü onun da önünde beyaz araç var. Ve İbrahim frenlemeyle birlikte kendini ve yolcusunu yerde buluyor. Arkadaşlar buralarda sürat felaket. Lütfen yavaş. Yani şimdi arkadaşın haklıymış ya İbrahim sakin ol demekle. Ah be İbrahim'cim. İnşallah bir şeyiniz yoktur.
Bir şey yoktur ya herhalde.
Çok kızıyorsun falan ama bak ayakkabı da burada.
Ayakkabı bile fırlamış da.
Şu ayakkabıları giymeyin motor kullanırken ya. Evet, motor da burada.
Vay, değişik olaylar baba yani şu yollara harbi dikkat etmek lazım ya. Yola direkt dikkat etmek lazım. Ben bir anda götürüyor. Bu arada tekerleğiyle de alakalı bence ha. Abi de bizim yaylar karşı karşıya geçerken yaylana yaylana geçiyor. O zaten o hep var ya. Ben Guyum. Abone olmuş. Belgin Doruk abone olmuş. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Sekizinci olayımız darlık teke arası. Çok sert inişler var orada üç dört tane.
Lastikle de çok alakası vardır.
Firkete bu onlardan biri öndeki arabaya bak. Allah seni kahretmesin. El freniyle falan dönüyor. Firkete bu onlardan biri öndeki arabaya bak.
<laughs>
Allah seni kahretmesin. El freniyle falan dönüyor.
Şekil yapıyor, anladın mı?
Hayır becerebilse bari.
<laughs>
Karşı şeritten dönüyor. Karşı şerit nedir ya? Ne el freni ya?
Aman baba.
O da kızıyor, gazlıyor.
Kızma da herhalde ama ya Zafer hocam bir yol verdi gibi.
Ya ne bilse bari. Karşı şeritten dönüyor.
Sanki ha, geç gibi mi yapıyor bak.
Karşı şerit
Geç dedi bir sağa yanaştı gibi ya. Ben mi yanlış görüyorum?
nedir ya? Ne el freni ya? O da kızıyor, gazlıyor. İkisini birden geçmeye kalkıyor. Sağda bir araba durmuş falan. Bir karışıyor ortalık. Ondan sonra karşı şeride doğru, kavunçu arabaya doğru. Kızıyor kendisine ama bakın şimdi hata hemen burada kendine biliyor. Başkasına kızmayın, başkası için motor sürmeyin, onları cezalandırmayın. Bak burada ne diyor? Sağ sol keskin viraj.
Yavaş.
E birini geçtin, bekle bunu.
Ha ben bunu okudum ya.
İkinci düzlükte de onu geçersin. Yok, illa ben geçeyim. Hesapta olmayan bir araba var sağda. E ona dikkatini dağıtıyor. Ondan sonra karşı şerit falan.
Araba da azıcık genişten alsa.
Valla bu türde çok kazalar oluyor bu yollarda. Lütfen ama lütfen dikkat.
Kırk ayak mırk ayak çıksa kamyon mamyon.
İsmail'le sürüyoruz. Yokuş yukarı çıkıyor İsmail. Solda sokak var. Araba hmm, birazcık kaçıyor. Temkinli. Orada bir karışıklık var. Gelişler, gidişler ve derken bak, bak, bak ve yerde.
Ne oldu la? Biri gülüyor muydu la?
Derken ay şuraya bakalım. Bak şimdi tam burada aynaya mı bakıyor yoksa navigatöre mi bakıyor bilmiyorum.
Bence navigasyona bakıyor.
Kafayı, kafayı eğmese soldan o motorcunun geldiğini görecek, bunu görecek. Şu beyaz e, ticarenin arkasından görecek. Ama kafayı bir eğiyor neye bakıyorsa işte olan öbürü işte oraya bile bakmıyor zaten. Yani sağ tarafa hiç bakmıyor zaten.
Ne oldu la o ses? <laughs>
Onun derdi soldan gelen var mı?
Direkt niye sövüyor la?
Bir an önce
Sen yapacağın işin.
arabanın da yanından çıkayım, sıvışayım oraya. Ne yazık ki böyle bir önceliğiniz yok sevgili paketçi arkadaşlarım.
Hocam hiç mi önüne bakmıyorsun ya?
Ne yazık ki yok.
Hiç mi önüne bak?
Şafak'la devam. Ha, İzmir burası. Özlemişim. Ha, bir hafta sonra İzmir'e de uğrayacağız dönüşte büyük ihtimal. Evet, burası üst geçit. Buradan Bornova'ya doğru dönülüyor.
Bornova'nın oraya.
Şimdi bak ileri doğru bakın lütfen.
Alsancak'ın o rotaya doğru değil mi?
Şafak sürüyor ama bak ileri katılımdan sonra sağdan bir scootercı arkadaşım gelecek. Büyük ihtimal paketçi. Bak şimdi geliyor. Geldi, gördünüz mü onu? Bak şimdi ne oluyor bak. Bak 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 gitti orada geldi, gördünüz mü onu?
Ana ne oldu la?
Bak şimdi ne oluyor bak. Bak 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 gitti oradaki bariyerlere çarptı ve düştü.
Aa, niye öyle bir şey yaptı la o?
Ya ne oldu? Bakalım mı?
Yola mı bakmadı?
Benim tahminim, günahını almayayım ama bisiklet yoluna girmek için orada. Yoksa ne işi var sağın en sağında? Burada sola çıkardı.
Ha, onu da deniyor olabilir.
Katılım var. Şafak da tam yerde kafasını eğmiş yani. O bisiklet yoluna girmeye çalışıyorsan vallahi çok ayıp. Ha değilse ben özür dilerim. Geçmiş olsun.
Bisiklet yolu var la.
Hadi dikkat diyelim bakalım. Barıkan'a sürekli
Oy ben geçer. Zafer Hoca acaba bu videoya koymuş mu? Ayna kontrolü. Hatırlatın, bu videoda gelmezse size izleteceğim. Zafer Hoca Instagram'a atmış. Bizim ekipten biri bana bir onun Instagram linkini atabilir mi özelden ya? Zafer Hoca'nın bir reels'i var, ayna kontrolü diye. Son attığı iki üç reels'ten biri.
dikkat diyoruz zaten. Barıkan dikkat bir kez daha arkadaşlarıyla yapıştıra yapıştıra sürüyorlar.
Evet evet.
Böyle yerlerde ne yattık be ne yattık durumları var.
Aynen o marul.
Bir viraj daha. Fren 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 fren. Ön frenin nasıl dikleştirdiğini gördünüz mü öndeki motorda?
Ana.
Bir daha, bir daha seyredeceğiz orayı. Bakın şimdi köpek çıkıyor çünkü. Bak geldi, fren geldi. Bak şimdi bir fren daha. Bak şimdi nasıl dikleştiriyor ve dışarı atıyor motoru.
Direkt dümdüz yapıyor harbi la.
Hayır güzel, iyi de etkisini biliyor musunuz acaba? Hani ben yapıyorum. Biliyor musunuz etkisini?
Yani şimdi burası pist değil ki. Her türlü olasılık var. Öndeki iki tane zaten şansına kurtarıyor.
İlk defa bisiklet yolu görüyor oyunda.
Onlar direkt şansına.
Yok ya, Türkiye dışında gördüm de Türkiye'de çok denk, yani İzmir'e falan hiç gitmedim. Ya da gördüysem de dikkat etmiyorum herhalde.
Yani köpek önlerinde olsa vururlar.
Ankara'da görmedim yani.
Tepki bile yok. Yani üçüncü motor tepki veriyor. Ama olan bu. Ha bakın sol şerit, bak sola dönecekler şeridi. Müthiş ya. yirmi otuz yıl önce bunu göremezdiniz. Herkes bu şeritten gelir sola dönmeye çalışırdı. Gelişme var, güzel şeyler var ama yeterli değil canım
O bence Zafer Hocam, onu yine yapanlar vardır.
ülkemde. Yeterli değil. Ataberk gidiyor. Bak şimdi bak teyzeye bak, bak teyzeye bak.
D C'den attım abi, tamam eyvallah. Oğlum kaç kişi attınız?
Ha koş teyze koş.
Aman aman aman.
Ataberk'in üstüne atla. <laughs> Ataberk şaşırıyor, ne oluyor ya diyor. Dikkat edin.
Tam bakarım video bitince.
Yine burası da darlık Ulupelit arası. Arkadaşım ya yapamayacaksan o sürati çıkma o süratlere.
Çok kontrolsüz ya.
Bak tamam o arabayı geçmişsin de girmişsin, sonradan
Baba bak ben burada şunu anlamıyorum. Ya sen burada bildiğin hayatınla oyun oynuyorsun ya. Şuradan bir araba geçse şöyle normal şeridinde giden bir işte büyük bir araç olsun, işte ne bileyim jip olsun, offroad bir araç olsun. Hadi onu da geçtim, daha da büyük kamyonu olsun, bir şey olsun. Ne yapacaksın la?
kaçırıyorsun virajı. Ya yapabildiğiniz kadar gidebildiğiniz süratte gidin lütfen. Yapamadığınız süratlere çıkmayın.
Altar Tuna abone olmuş, hoş geldin.
Ondan sonra el alemin üstüne çıkıyorsunuz. Yapmayın bunu ya. Becerebildiğiniz kadar sürün, olur mu?
Aynen öyle ya.
Yine darlık yolu, sağ viraj, avlak virajı. Bak öndekine bak, öndekine.
Alamadı alamadı baba. <laughs> Bir karşıdan araba gelse girecek.
Selamun
Hani karşı şeride geçmeyi bırak, yoldan çıkacak derecede <laughs> kontrolsüz, anladın mı hani? Kontrol yok baba. Kar şeritte de geç yani, yoldan çıkıyor.
aleyküm. İyi, aleyküm selam. Onlar orada ne yapıyor? Kaza olmuş herhalde. Yoksa orası durak yeri değil, avlak virajı burası.
Buluşma mı var acaba?
Köşede dururlar. Vallahi böyle sürülürse her şey olur.
Ne o Zafer hocam?
Mehmet'le sürelim. Bak çok geniş bir yol, üç şeritli bir yol. Yaya geçidinden geçti Mehmet. Şimdi gidiyor. Bak şimdi. Gidiyor, gidiyor, gidiyor. Yolun ortasında bir şeyler var. Bak şimdi dur, dur, dur. Şimdi teyze ne yapıyorsunuz ya? Şimdi teyzeler ne yapıyor? Karşıya geçecek de karşısı tümüyle
Karşıda gidecek yer yok ki la.
yaya geçidine kadar çit. Bak geri sarıyorum. Siz de bakın arada en ufak bir geçiş yeri yok.
<laughs> Karşıya gidecek yer yok la.
Ta bir kilometre geriye kadar geçiş yeri yok. Ha burada bak. Acaba gölgede yürüyelim diye mi yoldan yürümeyi göze alıyorlar?
Allah Allah.
Vallahi bilmiyorum ya. Süren biri <laughs> arkadaşlarına artistlik yapıyor. Seyredelim. Ama motosiklet kaşınanı kaşır. Bak han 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 han. Bak ön tekere bak. Girdi. <laughs> Çok eğleniyorlar tabii. Böyle han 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 han.
Evet, dur dur bekle bekle.
Önüne baksana sen nerelere bakıyorsun o işleri yaparken?
Bekle lan, bir şey yok, bekle tamam.
Millete ahkam kesmeyi biliyorsun.
Sana yapacağım diye.
Ha?
Bir, iki, üç.
Neyse motorda bir şey yok, Allah'tan çıkardılar ama bu senin üstüne yapışır süren biri.
Van van van.
Arkadaşların unutmaz bunu.
Yuh.
Yuh bölümü, yani utandığın
<laughs> Yok artık la. Oğlum bunların yüzsüzlüğü harbi ya. Yuh artık la. Bu utanmayı da geçti artık la.
yuh bölümü, yani utandığın bir iki nebze yukarısı bu.
<laughs> Nereden gidiyor?
Arkadaşlar bunu Instagram'da da benzerini paylaşmıştım. Bu değil. Her yerde yapıyorsunuz bunu. Yapmayın gözünüzü seveyim ya.
<laughs> Deli amınım.
Tamam ekmek parası falan ama bak yaya da geliyor oradan.
Allah Allah.
Yani ekmek parası diye her şey önünüz açık değil ya.
Kafayı yemişler la.
Her şey mübah değil ya. Tepki çekiyorsunuz böyle, yapmayın. Hakan eller cıvıl bir şekilde sürüyor. Ayaklar, bacaklar da biraz öyle falan. Tır soldan gidiyor, o da sağa geçiyor.
Sanki
Sağdan tırı sollayacak. Sağlayacak artık, ne diyeyim. Sağlıyor. Işıklar da var orada. Ha. Şimdi ışıklar kırmızıya döndü. Hakan
arkadan servisçi vuracak. Vallahi vuracak.
da duracak. Arkaya bakıyor ve sağa çekiliyor. Bak çok güzel. Çünkü arkadan şunu görüyor. Şu, bu kırmızı ışıkta durur mu? Ya ekmek parası ya, durmaz tabii. Yani şimdi o dursa çok mazot yakar. Bu yasak yerden ve kırmızı ışıkta döner mi? Döner.
Bunların abicim tek tek ehliyeti alınacak. Her Zafer Hoca'nın videosunda aynısını söylüyorum. Öyle bir şey yok babacım. Her mesleğin bir kuralı var ve sen bu kurala uymak zorundasın. Bu kadar basit. Ekmek parası, herkes ekmek parasının peşinde. Ama sen, senin kazancın başka birinin özgürlüğünü, başka birinin hayatını, başka bir şeyin, başka bir insanın herhangi bir şeyini tehdit edemez yani. Böyle bir dünya yok.
Neden? Ekmek parası.
Böyle bir ekmek parası yok yani. Milleti mi öldüreceğiniz la?
Laf etmeyin bunlara sakın. Olur mu? Ben laf edince çünkü hemen ekmek parası diyorsunuz ya.
Delirmişler la.
Sizi ezerlerse de laf etmeyin ama, olur mu? Rahat olun. Ümit'le sürelim. Eldivenler var, aferin Ümit. Evet, bir dönel kavşak.
Sanki şurada
Yayalara yol veriyor. Çünkü yayaların hakkı.
abi olmaz olmaz. Bizim ülkede tutmuyor. Tutmuyor.
Bak adamcağız eşini çocuğunu çağırıyor karşıdan. Bir Allah'ın kulu duruyor mu? E şimdi ben buna yuh demeyeyim de ne diyeyim? Bak Allah aşkına. Ya yasal olarak durmak zorundasınız. Hadi insanlığı bir tarafa bırakın. Çocuk var
Ya burada işte uygulama abi. Trafik polisleri çıkacaklar böyle köşeden tak geçene yaz, geçene yaz, geçene yaz, yaz geçene, yaz geçene. Vallahi diyorum bak bu tamamen denetlemeyle alakalı. Ciddi söylüyorum bak, trafik polislerine deseler ki baba full yetki, herkesin yerleri belli. Sen şuraya çıkıyorsun şuraya, sen şuraya şöyle. Bak bu bir hafta yapılsın, size yemin ediyorum yüzde doksan beş herkese bir bakarsın yaya geçidinde herkes bekliyor. Herkes dakikasında bekliyor yani. Herkes bir ceza yese şöyle. Bu bir yayılsa var ya bir kişi bile yapmaz oğlum. Bu gerçekten bununla, direkt bununla alakalı yani.
orada. Hadi bırakın insanlığı ya. Yasal olarak durmak zorundasınız. Nerede yaşıyorsunuz?
Bilelim kazanalım.
Ankara bura. Vallahi Ankara.
Ne kazanıyoruz? Hiçbir şey kazanmıyoruz da. Yani kendiniz kazanıyorsunuz ama. Gittikçe oranlar büyüyor biliyorsunuz. Durdurduk. Kubilay ne beklesin? İpucu var. Sağdan soldan yukarıdan aşağıdan. Ha?
Hocam ben görüyorum, ipucuya gerek yok yani. Direkt dibinden giriyor araba.
Ne bekliyoruz bu durumlarda? Bir
Çok korkuyorum bir gün Ankara videolarında ben çıkarsam var ya, tipim mipim gözükürse bittim. <laughs> Bu videolarda böyle konuşup konuşup sağdan makası ben atıyorum. <laughs>
cin akıllı bekliyoruz değil mi? Bir cin akıllı. Evet. Yapıyorlar bunu çünkü. Murat ne beklesin burada? Durdurdum. Bir ana yola çıkıyor. Burası bir sokak
Kesin biri ters girecek buraya. Yan vere vere sarı taksi.
arası. Arabalar park etmiş araçlar. Sen ne beklersin burada? Bildin mi?
Yan vererek giren, aman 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 aman.
Kolaydan başladık. Hadi bakalım. Oğuzhan düzlük
Kaçından gidiyorsun la sen yüz seksen beş.
motorcu diyorum. Düzlükte bas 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 iki yüz bilmem kaçlar, virajda otuz.
Oo!
Bilmiyorum öyle mi Oğuzhan ama ben öyle hissettim. Oğuzhan'cığım bu süratler orası için güvenli değil ya. Hiç güvenli değil ya. Orada senin doksan
Vallahi hocam burada bir şey olsa Oğuzhan'ın uçması beklenir. Ben bir şey beklemiyorum. iki yüz yirmi ile gidiyor. Vallahi bekleyebilecek bir şeyim yok. Şu an harbiden Oğuzhan'ın uçmasını bekliyorum. Tek bekleyebileceğim şey bu. Allah korusun. Şu araba aniden sağa mı kıracak? Buradan köpek mi fırlayacak?
olman lazım. doksan nerede, iki yüz yirmi nerede?
iki yüz yirmi ne la?
Ne bekliyor? Hiçbir şey beklemiyor olsan da yani ne bekleseydi iyi olurdu?
E şimdi şurada sağda bir araba dursa. Tamam mı? Şurada arabanın teki duruyor olsa, zorunlu bir şey olsa, bir hararet yapmış olsa. Veleddalin amin. Bitti yani bak şu an. Oğuzhan'ın burada hayat sineması bitti. Tık.
Bu araçların yer değiştirmesini değil mi? Gelsin. Dört motorcu sürüyorlar bak önüne. Ne beklesinler? <laughs> Burası
Öndeki arabanın durmasını bekliyorum. Ne bileyim, ya da şuradan yumurta çetesi çıkıp birden. <laughs>
çevre yolu girişi tabii. Ne beklesinler?
Ne beklenir baba?
Gelsin mi karşıdan bizden biri? Gelsin. Kask nerede olsun? Tepede tas gibi olsun.
Bir de laf ediyor la adama.
Ağzında sigara olsun mu? Cebinde şuraya sıkıştırılmış telefon olsun mu?
Bir de laf ediyor adama la.
Hepsi olsun. Tek biri birden olsun. Yakışır çünkü. Yakışır, yakışır.
Aha utanıyoruz.
Yani bu da yuh artık da neyse utandık diyelim. Ha, gidiyor. Ekmek parası gitti. Çünkü ekmek parası. Kırmızı geçerli değil. Yaya geçidi geçerli. Bak kırmızı. Hiç karışmayın. Bahadır da soruyor. E gönder ben de göndereyim. Sen ben bizim oğlan utanıyoruz işte. Doğuş yayalara yol verecek. Çünkü onların hakkı. Bak, ah, bak bak gidene bak.
Bilginiz mi yok? Bencil misiniz? Bana bir anlatın ya. Doğuş sağ ol. Vay Doğuş, amma sen
O işte bu arada tam şeymiş ha. Tam motorcu şeyi yapmış kendine.
de şekilmişsin ha.
Tarzı.
<laughs> Emre en sağa çekiliyor duruyor. Çok doğru yapıyor çünkü bak.
Tam bir hayvan bu arada ya.
Emre en sağa çekiliyor duruyor. Çok doğru
Sığır la sığır. Tam sığır ya. Ankara bak. Ankara'mızı nelere alet ediyorsunuz.
yapıyor çünkü bak. Belediye otobüsü. Ha, belediye değil de ne onlar? Özel mi? Özel halk otobüsü mü? Ay vallahi. Ne gidiyoruz? Bak sağdaki polise bak. Polis o arkadaşım. Plaka yok, kask yok, kıyafet yok. Ama sen örnek olacaksın bir polis arkadaşım.
Çekmeye falan mı götürüyor? <laughs>
Ders bölümünde önemli bir konuyu işleyeceğiz. Bakın efendim, virajda
Ben geçen bir polis gördüm internette. Bu e, canlı kamera uygulamalarında mı ne? <laughs> Kafayı yemiş, gördünüz mü onu? <laughs> Görmediniz mi? Allah Allah, değişik ya. Adam görev başındayken kameralı sohbet programına girmiş, memesini falan avuçluyor la. Sıyırmış oğlum, ülkede hiç şey kalmadı ya, denetleme menetleme kalmadı herhalde. Ne oldu acaba adama? Dil dil mil atıyor ha böyle. <laughs> Dil mil atıyor vallahi la. Ha polis polis. Aleykümselam aleykümselam, hoş geldiniz. Açığa alınmış. Alınmış mı açığa? Alınsın yani baba. <laughs> Görev başındayken yani. Hani görev başında zaten iğrenç bir hareket ama görev dışında ya görev başında daha da iğrenç oluyor. Sesim kısık mı geliyor? Yo.
debriyaj kullanılmaz. Virajda debriyaj kullanılmaz. Şimdi Tarık'a bakalım bu cümleden sonra. Geliyor. Sol bir viyadük, viraj sayılır burası. Debriyajı çekiyor. Niye? Debriyajı sadece kesin durmamız gerektiği zaman çekeceğiz. Onun dışında viraj alırken virajda hızlıyım falan diye debriyajı çekerseniz olacağı bu. Motor daha çok akacağı için aksine hızlanacaktır. Eğer virajda mutlaka durmanız gerekiyorsa o acil frendir. O zaman çeker durursunuz. Ancak yavaşlamak için falan aman diyeyim, debriyajdan uzak durun. Bir ikinci videomuz daha var, onu da göstereyim. Melisa çekti debriyajı, gördünüz mü?
Bu debriyaj mı? Ön fren arka fren değil mi la?
Uzak durun. Bir
Bisiklette öyleydi.
ikinci videomuz daha var, onu da göstereyim. Melisa çekti debriyajı, gördünüz mü? Bak.
Ben bunu ön fren sanıyorum. Şuradaki sağdakini de arka fren sanıyorum ya. <laughs> Allah Allah. Bisiklet mi abi bu? Ne bileyim oğlum, bisikletlere öyle alışmışım.
Bir ikinci videomuz daha var, onu da göstereyim. Melisa çekti debriyajı, gördünüz mü? Bak.
Ben o zaman motor ilk beş sürüşümde sıkıntı.
Sağ viraj dönüyor ve motor hızlanmaya başladı. Yokuş aşağı biraz da.
Aman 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 aman.
Çok korktu. Son anda, son anda trotuara çarpmaktan kurtuldu. Bakın çekti debriyajı şimdi. Hayır, o debriyajla işiniz olamaz. Burada motor akıyorsa büyük vitesle girmişsiniz demektir. Bunu da önceden ayarlamanız lazım.
La gidiyordu bu arada ha.
Virajda debriyaj çekilmez. Ne zaman çekilir? Mesela sokaktan döneceksin. Sağ bir dönüşün var ya da U dönüşü yapacaksın. Yürüme hızındasın. O zaman yarım debriyaj desteği alabilirsin.
Sol debriyaj, sağ ön fren, ayakta vites ve arka fren. Motoru falan sürmem baba ben. Bana anlatmayın boşa.
Onun dışında, onun dışında lütfen virajda bu şekilde debriyajı çekerek bir şey ummayın. Motorunuz hızlanacaktır. Ben size net söyleyeyim. Motorunuz hızlanacaktır. Yani bunlara çok dikkat edin lütfen.
Bir de hızlandırıyor bak. Aleykümselam, hoş geldin Efe. Altartun hoş geldin, abone olmuş.
Olur mu ya? Türkiye'nin kripto para borsası iCrypex yayınlarımızın sponsoru biliyorsunuz. Çünkü güvenli sürüşe destek veriyorlar ve bu sayede YouTube'da abone olmayanlar da kesintisiz olarak bütün programı izleyebiliyorlar.
Tehlikeli.
Bunun için
Saygılar Zafer Hocacığım. Teşekkür ediyoruz. Gayet güzel bir video olmuş. Elinize emeğinize sağlık.